Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Harry Potter hayranları buraya. Evet, bugünkü videomda Harry Potter bileklik yapımını anlatacağım. Evet, Hogwarts evlerinden Slytherin, Hufflepuff, Ravenclaw ve şimdi videomda bahsedeceğim ve yapımını anlatacağım. Gryffindor bilekliklerin hepsini burada anlatıp hepsini yapımını birlikte paylaşacağız. Çok kolaylıkla yapılan bu bilekliklerimizi umarım sizler de beğenir ve yapmak isterseniz. Yapımı da oldukça basit. Hepsinin yapımını bir tanesini yaparken yarım bıraktım. Yapımının devamını göstereceğim. Gerekli malzemeleri sıralayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kullandığım malzemeler, ben sarı ve kırmızı rengi kullanacağım. Daha önceki kullandığım renkler de burada zaten belli. Bunları da sarı ve kırmızı olarak yapacağım. Şimdi sarı ve kırmızı renklerinden her birinden kırmızıdan 4 adet, sarıdan 2 adet 2 metre keseceğim. Normalde 1 metrelik ip bileklik yapımı için yeterli. Yalnız ben şu şekilde arkadaşlar halka yapımında kullanacağım için, halka şeklinde yapacağım için 2 metre kestim. Zaten ipimizi katladığımızda her iki taraftaki ipimiz de birer metre olacak. Yine aynı sonuca varacak. Masayı sabitlemek için kıskaç, makas. Sizler sabitlemek için bant da kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Arkadaşlar bir de şu ayrıntıyı vereyim. Sapını hangi renk ile yapmak istiyorsanız ana rengimiz kırmızı olacak. Şu aralarda geçişlerimiz sarı olacak ve ben bu yüzden halkayı kırmızı ile yapacağım için halkanın kırmızılardan bir tanesini 10 santimetre uzun keseceğim. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ipi 6 tane ip olacaktı. 4 kırmızı, 2 tane sarı. Bu iplerimizi her birisini 2 metre kesmiştik ve şimdi 2'ye katladım ve her iki tarafta da birer metre uzunlukta oldu. Bir tanesi 10 santimetre fazla kesmiştik. Şimdi şurası tam orta noktası arkadaşlar. Orta noktanın birazcık aşağısından şuradan tutuyorum ve burayı masama sabitleyeceğim. Uzun tuttuğum ipi alacağım ve sağ tarafıma ipimi aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kısmı yapmak istemiyorum ya veya yapamıyorum derseniz de yapacağınız şey 2 metre kesmiştik. Şu kısımdan 10 santimetrelik bir ip uzunluğu ayarlayıp burayı düğüm atmak. Yani şu şekilde bir düğüm atacaksınız. Şöyle bir düğüm atıyoruz ve buradan örmeye başladığımızda siz de örmeye başlayacaksınız. Bu şekilde, ama ben şu halkayı yapmak istiyorum derseniz şimdi birlikte yapıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu mandal tutmuştuk. Bakın. İpimi sağ tarafa aldım. Alttan geçiriyorum. Bu kısım çok kolay. Sadece dikkatinizi vermeniz. Şimdi sol tarafa. Sol tarafa aldım. Alttan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sol tarafa aldım. Alttan geçiriyorum.
Şimdi sağ tarafa alıyorum. İpi alttan geçirdim. Sol tarafa. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben belirli bir uzunluğa kadar yaptım. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi şu şekilde katlıyorum ve masama yine sabitliyorum. Masama sabitledikten sonra şimdi hangi ipimi en yukarıdan başlatacaksam ona göre sıralamasını yapacağım. Şimdi ben burada dikkat ederseniz iki farklı rengin arasında bir tane maviyi koymuşuz. Ben de sarı, iki tane sarının arasında bir tane kırmızı yerleştireceğim. Diğerleri hep aralarda sıralanmış şekilde kırmızı renk olacak. Evet, burada önce sağa alıyorum arkadaşlar. İçeri alıyorum. Soldakini içeri alıyorum. Hepsini birden bağladım. Şimdi bunu dışına bağlayacağım. Dışarı gönderdim. Evet. Bir sağ bir sola yaptım. Şimdi bunu bıraktım. Bir tane daha kırmızı alıyorum. Hemen sıradaki kırmızıyı aldım. Sağ yapıyorum. Sola. Şimdi bir tane daha kırmızı aldım. 3 tane kırmızımız arda arda olacak. Hemen sağ yapıyorum. Sağda düğüm atıyorum. Şimdi sola. Sola düğümümüzü atıyorum. Evet. Bu şekilde yaptıkça ortadaki iplerimiz azaldı. Şimdi ben bir tane sarı alıyorum. Sarıyı yine içeri sağa doğru düğüm attım. Şimdi dışarı gönderiyorum. Dışarı atıyorum. Şurayı da sıkıştırıyoruz. Şimdi kırmızı. Kırmızı düğümümü attım. Ve dışarı atıyorum düğümümü yine. Evet, bu tarafımız tamamlandı arkadaşlar. Diğer tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer tarafın yapımını gösteriyorum. Ve hızlı bir şekilde bilekliğimizin yapımına geçiyorum. Evet, burada bütün iplerimizin hepsini alıyorum. Önce içeriye, diğer tarafta önce sağ sonra soldu. Şimdi burada önce sol sonra sağ.
Evet arkadaşlar, şimdi ben iplerimi yerleştirdim. Yerleştirmemiz artık hiçbir şekilde karışıklık olmayacak. Bu bağlamamızı biz ona göre yapmıştık. Şimdi 3 tane kırmızı arda arda, sarı, kırmızı ve sarı. Diğer tarafta da aynı şekilde simetri var. Evet, şimdi ben düğüm atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlık bilekliğinde düğüm atma bu şekilde. Bakın. Soldan sağa doğru atacağım. 2 tane düğüm atıyorum. 1, 2. Şimdi ikincisini. Aynı bileklik, pardon, aynı ipimizle devam ediyorum arkadaşlar. Bakın sadece alttaki ipleri bağlı, altta kalıyor ve bunu yan tarafa geçirdim. Bakın. Şimdi sarıya geldim. Evet arkadaşlar, elimde tuttuğum ipi bırakmıyorum. Şimdi sarıyı bağlayacağım. Sarı ipim altta ve gergin bir şekilde tutuyorum. Üstteki kırmızıyı onun içerisinden bakın bu şekilde yapıp alttan geçiriyorum. İkinci düğümümü attım ve bunu attım kenara. Evet, şimdi kırmızıda sıra. Bakın. 1, 2. Şimdi sarıdayız. Bakın alttan aldım. 1, 2. Evet, burası tamam. Evet, şimdi sağ taraftayım arkadaşlar. Sağ taraftaki en baştaki ipi aldım. Elime en baştaki ipi bunun altından geçiriyorum. Ve en baştaki ipi, düğüm atacağım ipler hep en baştaki ip olacak. Bakın en baştaki ipi bırakmıyorum. Diğer ipimi aldım, alta koydum. 1, 2. İkinci düğümümü attım. Şimdi sarıdayım. Bakın 1, 2. İkinci düğümümü attım. Evet, şimdi 1, 2. Tekrar en son sarıya geldim. 1 ve 2. Evet, ortaya geldiğimizde ortadaki iki ipi her zaman sağdakini soldakinin üstüne atıyoruz. Bu şekilde tuttum. Tuttuğum ipi alttakinin içerisinden alttan geçirip içinden aldım. Bakın 1, 2. Evet, şimdi ikinci sıradayız. İkinci sıramızdaki en soldaki ipimizi alıyorum. Sağ elimi hemen alttaki ipin içerisinden geçiriyorum. 1, 2. İki defa düğüm attım ve kenara aldım. Şimdi sarıdayım. Alttan geçirdim. 1, 2. Diğer bileklik modellerine de yardım almak isterseniz arkadaşlar V modeli bilekliğimiz aynı kuralla gidiyor. Sadece buradaki renk değişimi önemli. Ona göre yapabilirsiniz. Biraz daha ayrıntılı anlatımına bakmak isterseniz. Ben bu arada bant yapıştırdım. Diğeri çok kaydığı için. Evet. Ortadakine geldim. 1, 2. Bakın yavaş yavaş iplerimizi sarı rengi yukarı doğru götürmeye başladım. Şimdi sağ taraftayım. Buradaki soldan başlıyorum. Yine kırmızı kaldı burada bir tane. Bu kırmızıyı örüyorum. Şimdi üçüncü kırmızımızı örmeye başlıyorum. 1, 2. Evet, hemen ikinci ipimdeyim. 1, 2, 2 düğümümü attım. Hemen sarıya geldim. 1, düğümümü attım. İkinci düğümümü atıyorum. Evet, şimdi alttaki iki düğüm 1, 2. Şimdi buradayız. En altı geldim. 1, 2. Evet, 6. ipimi de tamamladım.
Evet, şimdi sarı çizgilerimizi oluşturmaya geldi sıra. Sarı ipimiz üstte. 1, 2. Bu şekilde daha iyi anlaşılacak. En azından iki renk farklı olacak. Hep kırmızılarda. Evet. Bağladığım ip her zaman elimde. Alttaki ipimi bağlıyorum. Yani düğümümü atıyorum ve hemen arkaya atıyorum. Arkadaşlar mantığı az çok anladıysak düğüm atma tekniği hep aynı şekilde sıra devam ediyor. Sadece gelen en üstteki ipi ortaya kadar düğüm atıyoruz. Sağ taraftakini de sola doğru düğümlerimizi atıyoruz.
Bilekliklerimizin modelleri, yapımları aynı. Hatırlarsanız ben 3-4 modelinde hepsini anlatacağım demiştim. Bunlarla devam ediyorum anlatmaya. Aynı yöntem aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada da sap kısmına yapışımız aynı. 3 tane mavi, kahve ve mavi kahve. Bu şekilde 6 tane ipimizi kullandım. Şimdi sırada mavi var. Evet arkadaşlar, şimdi Slytherin'in bilekliklerindeyiz. Bu şekilde yaptım. 6 ipi de aynı bu şekilde burada kullandım arkadaşlar. Şimdi buraya 3 tanesini yapmışım.
Evet arkadaşlar, Hufflepuff'un da bilekliğini aynı şekilde yaptım. Baş kısmı bu şekilde yaptım. Halkasını ayarladıktan sonra burada da yine aynı şekilde 6 ip kullanmıştım. 4 sarı, 2 tane siyah. Evet, mantık hep aynı arkadaşlar. Sadece renklerin kombinasyonu o önemli. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu diğer bilekliklerimin uçlarının her birisini ördüm. Şimdi bunun bağlamasını göstereceğim. Evet, masaya sabitledim arkadaşlar ve ben şu üçgen görünümünü bu şekilde vermeye çalışacağım. Ortaya kadar örüp ipi bırakacağız. Şimdi kırmızı ipimi aldım. Şu sırayı tamamen kırmızı iple düğüm atıyorum.
Evet arkadaşlar, Hogwarts evlerinden Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff ve Ravenclaw temalı bilekliklerimizi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben keyif alarak yaptım. Bu uçlarını da sizler bu şekilde yaparsanız güzel bir zarif bir duruşu oldu. Şu halka bölümünü arkadaşlar tavsiyem, eğer yapamayan veya zorlananlar olduğunda benim daha önceki bileklik modellerimde yaptığım her iki tarafında örme işinizi kolaylaştıracak. Bu şekilde halka yapmayıp ipinizi bırakma. Videolarıma bakarsanız ipinizi bırakıp buradaki ipi de örerseniz 10 santimetrelik bir boşluk bırakıp burayı örebilirsiniz. Evet, bağlaması da çok basit arkadaşlar. Bileğinizi geçirip bu şekilde halkanın içerisinden ipin birisini geçirdik. Bu şekilde bağlıyoruz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ben keyif alarak yaptım. Zevkli bir çalışma oldu. Harry Potter hayranları da umarım çok beğenmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.